Bakın beyler, oyunda bug oluyor, bak izle şimdi. Ben bunu buraya kırıyorum. Adam var mı diye. Adam yok. Ondan sonra ben buraya bakıyorum, bir yerden biri sıkıyor. Bu koyarım, adamı göremiyorum. Ayağa geri kalkıyorum. Bakıyorum sıkıyor. En sonunda adamı gördüm. Burada iki kere dink vuruyorum. Bak son burada eğiliyorum ama adam bana vuruyor. Ve burada diğer adamı bir seyredelim.
Tuvalet ne zaman boşalacak acaba?
Heh. Bakın beyler, görüyorsunuz, ben orada eğiliyorum, adam bana sıkıyor. Ben orada eğiliyorum, yine adam bana sıkıyor. Hı. Bak burada da eğilmişim, adam yine bana sıkmış. Damage yemişim. Bak gördüğün gibi gözükmüyorum orada. Bak, gözükmüyorum.